Sözün yine hep aşktan yanaysa, sevgilim, sen sakla bir kaçağı. Belki yorgun ve yaralıdır hala. Ölüm basmıştır son sığınağı. Sus ve sadece dinle sessizliği. Perdeleri çek, ışıkları söndür. Bir selam, bir haber gönderir belki. Sesleri hiç duyulmayan dostlar. Bir cigara sar Bitlis tütününden, bir çay demle sonra. Anısı kalsın. Bekle başında onu sabaha dek. Belki benim sana böyle sığınan, yapayalnız ve öylesine yorgun. Kimliği duvarlarda kalan bir kaçak.
Bu bitirdi bizi ya. Yalanmış değilmiş, ne fark eder ki senin.